Kardeş Cavi'ye koş bak, Cavi bak ne güzel. Aa, Cavi öldü mü? O beni öldü.
Öldüm öldüm.
Nerede?
Cavi ölmemiş. Oğuz aşağı Lan.
Aa!
Ah, ah!
Bir de Cavi Oğuz'u alırsa süper olur ya.
Hadi görüşürüz. Oğlum ne zannediyorsun?
Matematik yapacağım, hazır mısın?
Hazırım. Öfele. Yavaşlıyor ki. Sen nasıl? Ben ölümü mü bekleyeceğim burada? Abi silahı almayı almadı silahı. Silahı almadı, şaka gibi. Şimdi aldı. Güzel.
Ay, bu da öyle yani.
Yani silahı orada almayıp da şimdi almadı.
Kimse birbirine vuramıyor.
Kimse kimseyi vuramıyor harbiden.
Kendi kendini yaktın.
<laughs> Aha.
Aha. Aha. Tamam.
Oğuz <laughs> ben de geliyorum kardeşim.
Tamam da ya bak.
<laughs> Ey Oğuz.
Acı çektim acı.
Bomba atma lan.
Oo.
Kanka tut. Kanka bir daha tut. Bir daha tut.
<laughs> Atma. Atma.
<laughs> Ha, seni normalde de itecektim zaten.
Efendim?
<laughs> Senin normalde de itecektim derken ben nasıl düştüm oraya?
Hayır lan! Lan suya basmayın. Bu taktik öyle olmuyor.
<laughs> Aynen öyle olmuyor. Kanka yukarı ulaşan kazanıyormuş ha.
<laughs> Ne? Nasıl? Dur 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 dur, yukarıdan bir şey geliyor.
Ha, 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 takıldım takıldım takıldım.
Of of of, kendimi görmeden ay!
İnmiyor benimki. Aa! Vurdum.
Bu malı videoya koysam mı şu an?
Of. Of.
<laughs> Ya ben map'te yani.
Oha ben yamulmuşum. <laughs> Oğuz'a En sevdiğim maplerden.
Nasıl?
Oğuz kanka. Kanka.
Nasıl? Ya nasıl?
Git lan oraya. <laughs> Çok sinir bozucuyum.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Nasi. Gerizekalı.
Abi yok, ben bu map'te tam bir gerizekalı.
Kanka bu map'te onları deneme artık bak. İzleyiciler diyor ki yani der ki oğlum bu herif salak hep aynı yerlerde ölüyor.
Haklı.
E haklı çünkü öyle salak.
Ya şunu.
<laughs> Baksana.
Ben Spiderman'im. Nı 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 nı.
Eyvallah silah için oyun. O sana sekseydi.
Oh.
No. Seks. <laughs>
Gitmedim. Gitmiyorum. Gidemem daha, gidemem daha olmaz daha.
Kanka ölmeyi düşünüyor musun artık? Yani polis mi çağırayım yoksa? Bu ne oğlum? Sen neredesin lan? <laughs> Oha bende yine ping var galiba. Evet bende aşırı ping var. E ben öldüm.
Ne oldu?
Ne oldu lan? Lan ne oluyor? Evet. <laughs> Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gel. Bu ne oğlum?
Ya iyi misin?
Kanka ben öldümse... Bana ne oldu? Aa düzeldi.
C kımılda.
Ha boss'a geldik. Oo bende bir ping var kanka. Görmen lazım.
Cemil, bunları videoya koyacağım, tamam mı? Gözünü seveyim, kendini izlemen lazım. <laughs>
Aga ben şu an boss'un tepesine biniyorum.
Boss mu?
Alamıyorum.
Abi.
Bu ne oğlum, ne oldu? Lan oyuna ne oldu?